E, Tarım Bakanım, e, tarımı e, boka iten bakanım. E, tabii tarımla birlikte bizi de boka ittiniz. Şu an şuraya kadar bokun içindeyiz. E, sizin gündemden haberiniz yok. Ben biraz size gündemle alakalı bir iki demeç vereyim. E, siz koltuk peşinde koşmaktan birçok şeyi bilmiyorsunuz. Mazot olmuş dört seksen beş, benzin olmuş beş buçuk lira, gazımız olmuş üç lira. Teşekkür ederiz. Gübre altmış beş lira. E, yemimiz olmuş elli sekiz lira. Sütümüz olmuş seksen beş kuruş. Sağ olun. Çok güzel. Bir de üstüne bunun biz açıkta süt satıyoruz. Az çok e, geçinmeye çalışırken açıkta süt satmamızı da engellediniz. Artık almış olduğunuz otuz kırk bin liralık maaşınızdan bize de bir miktar sadaka, köprü altlarında dileneceğiz çünkü. Geçerken bize de bir lira iki lira bir sadaka atarsınız artık. Şimdi e, bu referandum oyuna gelince ben de bir AK Partili olarak e, hayır diyorum ve tüm e, bakanlarımın, e, milletvekillerimin hepsini kınıyorum.